Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde, insanlara gösteriş olsun diye malını harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kakmak ve gönül kırmak suretiyle boşa çıkarmayın. Böylesinin durumu, üzerinde biraz toprak bulunan ve maruz kaldığı şiddetli yağmurun kendisini çıplak bıraktığı bir kayanın durumu gibidir. Onlar kazandıklarından hiçbir şey elde edemezler. Allah, kafirler topluluğunu hidayete erdirmez.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerle olsun. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. وَمَا لَكُمْ لَا تُنْفِقُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلِلّٰهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنْفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ اُولَٰئِكَ أَعْظَمُ دَرَجَةً مِنَ الَّذ۪ينَ أَنْفَقُوا مِنْ بَعْدُ وَقَاتَلُوا وَكُلًّا وَعَدَ اللّٰهُ الْحُسْنَى وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ. Size ne oluyor ki Allah yolunda harcamıyorsunuz? Halbuki yerde ve gökte ne varsa Allah'a aittir. Sizden fetihten önce Allah yolunda harcama yapanlarla, cihad edenlerle fetihten sonra Allah yolunda harcama yapanlar ve cihad edenler bir değildir. Mealen böyle buyurmakta Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Buradan ne anlıyoruz değerli kardeşlerim? Öyle zamanlar vardır ki bu zamanlarda Allah yolunda harcama yapmak, infakta bulunmak sair zamanlara göre çok büyük önem ve ehemmiyet arz eder. Afetlerin yaygınlaştığı, yoğun afetlerle karşılaştığımız dönemlerde Allah yolunda harcama yapmak ve malımızı Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeterek harcamak, diğer zamanlarda yaptığımız harcamalardan daha fazla ecir ve mükafatı kazanmamıza vesile olmaktadır. Ayet-i kerimede nasıl ki Mekke-i Mükerreme'nin fethinden önce Allah yolunda harcama yapanların mükafatının ve ecrinin daha büyük olduğu ifade buyurulduysa niçin? Çünkü e, Müslümanların zor zamanıydı. Müslümanların infaka çok daha fazla ihtiyacı vardı. Allah yolunda harcamaya ve cihada daha fazla ihtiyaçları vardı o zaman.
Onun için daha fazla ihtiyacın olduğu zamanlarda yapılan bu harcamalar, sair zamanlara göre yapılan harcamalardan daha fazla mükafat ve e, ecre nail olmaya vesile olmuştur. Bu ayet-i kerimeden bunu anlamaktayız. İşte Müslüman e, Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği nimetleri Allah yolunda harcarken özellikle bu harcamaya ihtiyaç duyulan, daha fazla ihtiyaç duyulan zamanlarda bu harcamayı yapmasının kendisi açısından çok daha büyük mükafatlara ve kazanımlara vesile olacağı ifade buyurulmuş olmaktadır.
Dini bir terim olarak infak, Allah'ın hoşnutluğunu elde etmek amacıyla kişinin kendi servetinden harcama yapması, muhtaçlara ayni ve nakdi yardımda bulunması demektir. İnfak kelimesinin toplumda örf, adet ve kural halini almış iyi tutum ve davranışları ifade eden edeple birlikte kullanılmasıysa Edebü'l-İnfak kavramını ortaya çıkarmıştır. Bu kavram, kısaca yapılacak yardımın insan onurunu zedelemeyecek şekilde, usulüne uygun bir şekilde yerine getirilmesi anlamına gelir. Edebü'l-İnfak içerisinde yardımın gösterişten uzak, Allah rızası için yerine getirilmesi, yapılacak yardımın en iyisinden yapılması ve gerçek ihtiyaç sahiplerinin tespit edilmesi gibi temel ilkeler vardır.
Değerli kardeşlerim, bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize önemli bir tablo çiziyor. Önemli bir tablo ortaya koyuyor önümüze. Ve enfiqû mimmâ razaknâkum min qabli en ye'tiye ahadakumul mevtu feyekûle rabbi levlâ ahharteni ilâ ecelin garîbin feassaddaqa ve ekun mine's-sâlihin. Bu tabloda şöyle bir durum söz konusu. Birimize ölüm gelmiş, çatmış, artık öleceğimizi anladık. Diyoruz ki feyekûle rabbi levlâ ahharteni ilâ ecelin garîbin feassaddaqa ve ekun mine's-sâlihin. Ya Rabbi ne olur benim ölümümü biraz daha ertelesen de senin yolunda tasaddukta bulunsam, harcamalarda bulunsam, senin yolunda malımı harcasam da salih insanlardan olsam. Felen yuahhirallahu nefsen izâ câ eceluhâ. Halbuki artık ölüm vakti geldiği zaman Cenab-ı Hak hiçbir nefsi, e, hiçbir nefsin ölümünü ertelemez. Vakit gelmiş çatmıştır, artık ona kavuşma anıdır. O zaman e, Ya Rabbi benim ölümü biraz geciktirsen de ben şöyle şöyle senin yolunda harcamalar yapsam, infakta bulunsam, tasaddukta bulunsam, sadakalar versem, harcamalar yapsam demenin hiçbir anlamı kalmamış oluyor. Çünkü artık ölüm gelmiş çatmıştır.
Yine bir başka hadis-i şerifte de ifade buyurulduğu üzere esas Allah yolunda harcama, tasaddukun anlamlı olanı gücün kuvvetin yerindeyken, mala ihtiyacın varken harcama yapmak, harcama yapmandır. Yoksa ölüm gelip çattıktan sonra şu kadarı falana, şu kadarı filana, şu kadarı şu hayır cihetine falan diye böyle vasiyette bulunmanın bir anlamı yok. Ondan sonra o mallar zaten artık senin elinden çıkacak, varislerin eline geçecek, başkalarının eline geçecek. O anda böyle bir takım temennilerde bulunmanın, vasiyetlerde bulunmanın hiçbir anlamı yok. Esas harcama gücün kuvvetin yerindeyken ve başta okuduğum ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere değerli kardeşlerim, ihtiyaç zamanında, bu harcamaya ihtiyacın en fazla olduğu zamanda e, harcama e, yapabilmendir. Az olan azından, çok olan çoğundan harcama yapmalıdır. Mümin bu bilinçle hareket etmelidir. Ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere değerli kardeşlerim, e, malını ihtiyacı varken harcayabilmek, e, şuurlu bir Müslümanın takip etmesi gereken bir tutum ve tavırdır, izlemesi gereken bir yoldur. Nasıl ki Müslümanlar çok fazla ihtiyaç içerisindeyken, yani Mekke'nin fethinden önce Allah yolunda yapılan harcamaların mükafatı ve e, ecrin daha büyük ise, aynı şekilde ihtiyaç anında, ihtiyacın şiddetli bir şekilde ortaya çıktığı anda Allah yolunda malımızı harcamanın sevabı ve mükafatı daha büyüktür. Edebül infakın, infak ahlakının en önemli esaslarından birisi budur. Yani harcamaya daha fazla ihtiyaç olan zamanda harcamada bulunabilmek. Nasıl ki sahabe-i kiramın adeta mallarının tamamını ihtiyaç anında getirip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne koymaları gibi, ihtiyaç olduğu zaman elimizdeki, avucumuzdakini ihtiyacı olan diğer kardeşlerimizle paylaşmak, ihtiyacı olan insanlarla paylaşmak, Müslümanın infak ahlakının önemli bir parçasıdır. Diğer e, unsurlarına gelirsek, edebül infakın, harcama ahlakının diğer maddelerini de şöyle sıra, sıralayabiliriz değerli kardeşlerim. Mümkün mertebe harcamaları gizlice yapmak. Evet, yeri gelince açıktan verme durumu da olabilir. Bunda da bir mahsur yok. Bir ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere İn tübdü's sadakati feni'immahi ve in tuhfuha ve tu'tuhel fukara fehuve hayrul lekum. Sadakaları, zekatları, diğer harcamamız gereken farz olsun, vacip olsun ve Allah rızasını gözetmek için yaptığımız diğer harcamaları açıktan verirsek, evet bu güzeldir. Güzel bir tutum ve davranıştır yerine göre. Başkalarının da bu harcamayı görerek onların da gayrete gelip harcamada bulunmasına vesile olabilir. Bu bakımdan böyle bazen açıktan harcamalar gerçekten güzel olabilir ama fakat bunu gizlice yaparsanız, ve fakirlere ulaştırırsanız, tabir caizse sağ elin verdiğinden sol elin haberi olmayacak şekilde bir harcamada yaparsanız bu sizin için daha güzeldir, daha hayırlıdır buyuruyor ayet-i kerimede. Harcama ahlakının, infak ahlakının, edebül infakın ilkelerinden birisi de budur. Üçüncü ilke değerli kardeşlerim, fakirin onurunun zedelenmemesi, incitilmemesi, verirken fakiri incitmeme hassasiyeti diyebiliriz buna. Onun incinmemesi için gereken duyarlılığın gösterilmesi, bu da en önemli infak ahlakı, edebül infak ilkelerinden birisidir. Ayet-i kerimede Ya eyyühellezîne âmenû lâ tubtilû sadakâtikum bil menni vel ezâ. Ey iman edenler! Sadakalarınızı, Allah yolunda yaptığınız harcamaları bunun peşine bir minnet ve fakiri incitme gibi bir takım tutum ve davranışlar ekleyerek iptal etmeyin. Onun ecrini, sevabını ortadan kaldırmayın. Anlamsız hale getirmeyin sadakalarınızı. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetbe'uha hâzâ. Güzel bir söz ve bir bağışlama bu manada öyle peşine incitme, eza takılmış, fakiri incitici tavırlar sergilenmiş bir infaktan, sadakadan daha hayırlıdır. Dolayısıyla gözetmemiz gereken ilkelerden birisi de budur. Harcama yaparken fakirin incitilmemesi, onurunun zedelenmemesi, böyle bir duyarlılığın gösterilmesi harcama ve infak ahlakının diğer önemli bir ilkesidir değerli kardeşlerim. İnfak ahlakında gözetmemiz gereken en önemli hususlardan birisi de hasbiliktir. Cenab-ı Hakk'ın rızasının gözetilmesi, başka bir amaç, düşünce, gaye taşımamak. Ee, birileri görsün diye harcama yapmamak, ne kadar cömert insan, ne kadar bağışta bulundu desinler diye değil, sırf Allah'ın rızasını gözeterek harcama yapmak. Harcadığımızı Allah-u Teala bilmiyor mu? Biz ne verdiysek o görmüyor mu? Nasıl bir niyet taşıyorsak kalbimizden geçeni bilmiyor mu? Bütün bunları göz önünde bulundurarak sadece Allah'ın rızasını gözeterek harcama yapmak bu manada önemli. Değerli kardeşlerim, yani günümüzde yapılan bir takım uygulamalarda işte fakire bir şeyler verirken gidip onların resimlerini çekmek, videoya almak falan. Yani bu tür uygulamalar gerçekten bazen fakirin e, onurunu inciten, zedeleyen tutum ve davranışlardır. Bu tür tutum ve davranışları e, mümkün mertebe bunlardan uzak e, durarak harcamalarımızı yapmak gerekiyor. Onu incitecek basit bir hareket, onun gönlünü kıracak basit bir hareket yaptığımız harcamaları anlamsız hale getirebilir. Bu şekilde harcamalarımızı e, anlamsız hale e, getirmekten e, uzak durmalıyız. Bir de şu bilinçle harcama yapmak gerekiyor. Bu da infak ahlakının önemli ilkelerinden biridir. Malı bize veren Allah-u Teala'dır. Biz onun üzerinde sadece geçici olarak tasarrufta bulunan ve bir imtihan olarak bu tasarrufu gerçekleştiren insanlarız. Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu nimetleri, rızıkları başkalarıyla paylaşırken Mütevazi olmak durumundayız. Bunun sahibinin, esas sahibinin Allah olduğunun şuuru ve bilinciyle hareket etmeliyiz. Onun başında bir emanetçi olduğumuzu, o malın bizim elimizde bir emanet olduğunu, sadece mal mülk değil, diğer hususlarda ilim olabilir, gücümüz, kuvvetimiz olabilir. Bunlar bizim elimizde birer emanettir. Biz bunları başkalarıyla paylaşırken, başkalarının hayrına kullanırken burada bir emanetçi olduğumuzu, bunların bizim elimizde emanet olduğunu unutmamalıyız. Bu şuurla hareket etmeliyiz. Ee, Müslümanın infak ahlakının, edebül infakın önemli unsurlarından birisi de budur. Değerli kardeşlerim, sadece mali harcamalar değil, yeri geldiği zaman ilmimizi, gücümüzü, kuvvetimizi Allah yolunda kullanmak, harcamak aynı şekilde infak kapsamında değerlendirilir. Bu manada mesela Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifi: "Es-sa'ye alel ermeleti vel miskin kel mücahidi fi sebilillah." Yaşlı kadınların ihtiyacı olan dul hanımların, yaşlı kadınların, düşkün insanların, ihtiyacını göremeyen insanların ihtiyacını görmek, bedeni gücüyle onların işini görüvermek, onların problemlerini halletmek, sorunlarını çözmek, bunun için çalışan kimsenin yaptığı bu faaliyet, Allah yolunda cihad eden kimsenin yaptığı cihat gibidir. Böylesine sevap kazandıran bir tutum ve davranıştır kendisine. Dolayısıyla infak ahlakının önemli bir parçası da e, mali harcamalarda olduğu gibi diğer fakirlerin, düşkünlerin, kimsizlerin, kimsesizlerin işini görürken, e, onların işlerini hallederken yaptığımız çalışmaları, gösterdiğimiz çabaları yine onları incitmeden, onların onurunu zedelemeden ve sırf Allah'ın rızası için gözeterek gerçekleştirmeliyiz. Böyle yaparsak yapmış olduğumuz çalışmanın sevabını ve ecrini tam manasıyla elde etmiş olabiliriz. La yestevi minkum men enfaka min qablil feth ve qatel ulaike a'zamu dereceten minellezine enfeku min ba'du ve qatelu. Bu ayet-i kerimeyi tekrar etmek istiyorum. Fetihten önce, Mekke'nin fethinden önce, yani Müslümanların zayıf olduğu dönemde, ihtiyaçlarının çok olduğu dönemde Allah yolunda yapılan harcamaların ve cihadın, Müslümanlar güç ve kuvvet kazandıktan sonra, imkanlar genişledikten sonra yaptıkları harcamaların nispetle çok daha büyük ve mükafat ve ecirlere nail olduğu ayet-i kerimede bize ifade ediliyor. Bunu tekrar hatırlatıyorum çünkü öyle zamanlar vardır ki bu zamanlarda yapacağımız harcamalar son derece daha anlamlı ve kıymetlidir, değerlidir. İhtiyaç olduğu zaman Malımızı, mülkümüzü, imkanlarımızı ortaya koymak, zor zamanda e, harcama yapmak, zor zamanda imkanlarımızı Müslümanlarla paylaşmak, onların derdini dert edinmek Müslüman açısından son derece önemlidir. Müslümanların derdini dert edinmeyen, insanların derdini dert edinmeyen, bir tarafta elem ve çığlıklar yükselirken e, kendi keyfine, keyfinden, hazzından, konforundan ödün vermeyen insan İslami şuura sahip değildir. İslami şuura sahip olabilmek için insanların derdini dert edinmemiz gerekiyor. Herhangi bir yerde bir elemin çığlığı yükseliyorsa bu elemin çığlığını duymamız gerekiyor ve buna bir çare olabileceksek bunun için koşmamız gerekiyor. Bunun için imkanlarımızı sefer etmemiz gerekiyor. Müslüman olarak e, bu şuura sahip olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin der. Tekrar hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım değerli izleyiciler.
Sadakaları açıktan verirseniz ne güzel. Fakat onları gizleyerek fakirlere verirseniz, bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına da kefaret olur. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır.